Batı tipi beslenme aslında bizim dediğimiz işte paketli gıdalar, pilavdır, makarnadır, daha çok böyle basit şekerler. Bunlar diyabete yol açan ya da diyabetiklerin uzak durması, hatta herkesin uzak durması gerekli olan şeyler. Daha çok bizim şu an Akdeniz ve Ege'de olan Akdeniz tipi beslenme yapmamız lazım. Bunlar daha çok sebze ağırlıklı. Proteinlerimizi sebzelerden, meyvelerden almalıyız. Balık ve et ürünleri alınabilir. Uzak durmamız gerekli olan şeyler aslında paketli ürünler, makarnadır, pilavdır, koladır, işte cipstir, basit şekerler. Basit şekerlerden uzak durmalıyız. Aslında çok zor bir şey değil. Zaten diyabet olmasak da bu şekilde beslenmemiz lazım. Kahvaltımızı iyi yapmamız lazım. Destek olarak da işte D vitamini ben öneriyorum. Artı omega üç yine öneriyorum, alınabilir. Çünkü omega üç sentezlenmiyor. Dışarıdan almamız gerekli olan bir şeydir. Spor, spor çok önemli. Özellikle kas yapmamız gerekir. Çünkü bugün yaptığımız egzersiz, ağırlık egzersizi yarınki şekerimizi bile düşürüyor. Yani kaslarımız vücudumuzun neredeyse en büyük organı ve kandaki şekeri tabiri caizse emiyor. Yani spor ve beslenmeye dikkat etmemiz lazım ve diyabet önlenebiliyor gerçekten.